Bak zaman Biraz beklesek mi? Ha? Yani sen bilirsin. Yani Ya bu olaya ne diyorsun? Var mıydı haberin? Allah ben çok şaşırdım. Sen şaşırmadın mı? Biraz. Nasıl biraz? E yani Melis'in Kerem'den hoşlandığını biliyordum. Nasıl nasıl yani? Herkes biliyor bunu. Kerem de Melis'e aşık diyorlar. Bunu kimler diyor? Buradaki herkes bunu konuşuyor. Allah Allah. Yağmur, işin var mı o gün? Hangi gün? Hafta sonu işte, cumartesi, pazar. Cumartesi mi, pazar mı? Yani hem cumartesi hem pazar. Yani. Yok artık ya. Ya işte aslında öyle bir şey söylemiş. Evet fazla oldu ben de biliyorum. Cumartesi ya da pazar. Yani ya cumartesi ya pazar diyecektim ben de. Olmadı galiba. Ha yok ben sana söylemiyorum. Cumartesi olur da şunlara baksana. Ne yaptın sen ya Kerem? Merhaba. Merhaba. Hı, bir diğer çiftimiz daha geliyor. Okul vallahi sevgi bahçesi gibi. Senin ya Barış, seninle bir konuşabilir miyim? Olur. Ya söyleyecektim ama çok ani oldu. Yok canım. Gerçekten. Sınıfa gidelim. Anlatacağım, Hadi. anlatacağım. Öylece Gerçekten. <laughs> hani benim farkıma bile varmazdı. Ha? Hani bana hayatta bakmazdı. Ne oldu? Demek ki neymiş? Demek ki erken konuşmamak gerekiyormuş. Hı. Değil mi? Hı. Bana soyunma odasında söylediğim bir şeyler vardı. Hatırlıyor musun onları? Onların hepsi sana kapak oldu. Göreceğiz. Neyi görecekmişiz? Kime kapak olduğunu göreceğiz. Yani Kerem'den bahsediyoruz sonuçta. Üç gün sonra nasılsa senden sıkılacak. O zaman tekrar konuşuruz. Çok biliyorsun. Evet. Ya aslında seninle daha evvel konuşmak istedim ama fırsat olmadı. Şey diyeceğim. Yani şimdi biliyorum böyle bir şey kalkışmam. Biraz yanlış oldu ama. Yani ya ne bileyim ben yani sen Zeynep'le çıkmaya başlayınca ben de şey düşündüm. Ya Melis mevzusu bitmiştir diye düşündüm. Ne istiyorsan onu yap kardeşim. Ama öyle yarım ağız olmaz. Vallahi hani sizi gördüğümde evet şaşırdım. Bayağı bir şaşırdım ama biliyorsun Melis mevzusu bitti benim için. Eminsin. Emin. İyi o zaman. O zaman bir kardeşini özür dileyebilirsin. Onun için. Bilmiyorum farkında mısın ama bir hafta boyunca bana atar yapıyorsun Zeynep yüzünden. <laughs> Kusura bakma kardeşim. Özür dilerim. Tamam. Bu arada Melis zaten sana aşıkmış. Ya, ne alaka şimdi? Öyle bir şey yok. Var. Zeynep. Zeynep söyledi. Ya sen boş ver onu hadi gel. Tamam. Abi ben sanki sana gitmeyi istedim ya. Ne yapsaydın pardon? Başka fikrin var mıydı? Kerem Bey. Ya biz hallederiz Nurgül. Nasıl ha? isterseniz. Ee cevap vermedin. Başka parlak bir fikrin var mıydı? Ya bir şeyler düşünürdük abi bir şekilde. Olayı o kadar bodozlama girdin ki yani. Yani biraz öyle oldu. Hem ayrıca abi sen bu kıza gıcık olmuyor musun? Oluyorsun. Ee, siz nasıl böyle dip dibe takılacaksınız sürekli? Ya geri zekalı sen demedin mi biriyle çık diye? Ya ben sana kızla çık dedim. Git de mi çık dedim abi? Allah Allah ya. Allah başına bela aldın ha. Benden söylemesin. Hem ayrıca bir de yani Zeynep olayı var. Sen uzak durabilecek misin Zeynep? Duracağım. Ya mecburum sonuçta. Durmam lazım. Domates ver sana. Domates mi? Keser misin? mi ben? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.